Birincisi düzenlenen Tuzluca Kitap Kültür ve Çocuk Festivali'ne hepiniz
Festivalimiz tüm etkinlikleriyle çok dolu bir şekilde geçti. Tüm sanatçılarımız, yazarlarımız, oyun gruplarımız doyasıya vatandaşlarımızla birlikte aktiviteleri gerçekleştirdiler. Gördüğümüz kadarıyla Ağrı, Kars ve diğer çevre illerden çok yoğun bir katılım oldu. Bu katılım da açıkçası bizi çok sevindirdi. Bu da festivalin aslında ne kadar güzel geçtiğinin bir göstergesi. beş gün süren festivalimizde ortalama toplamda yirmi beş bin kişinin katıldığını düşünüyoruz. Kesinlikle faydası olacak çünkü Tuzluca'yı daha önce duymamış olan insanlar, Iğdır'ı daha az bilgisi olan insanların çoğuna biz bu festivalle duyurmuş olduk. İnşallah bu şifalı kaya tuzu mağaramızı da bu festivalle devamı geldiğinde de çok fazla duyuracağımızı düşünüyorum.
Çehrem bir baktım aya, tanırım toprağı.
Gelenler, burada o süre zarfında kalanlar, festivale girenler, herkes çok güzel etkiler bıraktığını söyledi bizde. Özellikle yazarlarımızın kendileriyle görüştüğümüzde hayatlarında ilk defa bir tuz mağarasında söyleşi yaptıklarını ve çok etkilendiklerini bahsettiler. Allah izin verirse inşallah önümüzdeki sene daha fazla heyecan, daha fazla etkinliklerle ve daha iyi hale getirerek ikincisini de yapmayı planlıyoruz. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de hiçbir şekilde bir mağarada festival gerçekleştirilmemişti. Biz aslında bu festivalle iki şeye imza attık. Birincisi, Türkiye'de bir mağara festivali yapılabileceğine şahit olduk ve buna imza attık. İkincisi de Türkiye'de bir mağara festivalinin ne kadar güzel geçebileceğini, ne kadar güzel bir örnek olabileceğini de tüm vatandaşlarımıza göstermiş olduk.